Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi balkonda Fatih'le birlikte incir keyfi yapacağız. Evet, havuz da harika. Bahçemizin üzümleri, elmaları, incirleri, bunların hepsini bugün topladım. İnşallah Fatih ile birlikte yiyeceğiz. Evet, arımız da geldi. Zaten balkona bir şey hazırladığımızda ya kuş gelir ya arı gelir. Olsun. Arı da hoş gelmiş. Hoş geldin arı. Bizi ısırmadan yiyebilirsin. Evet. Evet, havuzda bugün harika. Fatih ile ikimize. Şimdi burada meyve keyfi. Evet, Fatih ile ikimize afiyet olsun. Hüseyin de yetişir inşallah. Hep birlikte yeriz. Evet. Bize afiyet olsun.